Enchanters, the time
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Şurayı açtık. Gel yavrum. Sen buradaki tuzağı açarsın. Boz bakayım. Boz bakayım. Boz bakayım. Boz bakayım. Boz. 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 Sonra aç. Uf, yay çıktı. Git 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 git, çık buradan. Uther'i biz nasıl hayatta tutacağız ama? Uther çok kötü yedi arkasından onu ya. Neyse, save noktamızdan save'imizi alalım. Buradan karşıya geçerken bizim başımıza iş gelir ki. Herkes tek sıra halinde. Evet. Köprü de yıkıldı. Kaçış yok yani. What is this? Bu nedir? Etkilendim. Küçük bir sinek Caliborn'un sakinliğini rahatsız edecek kadar yakınlara, uzaklara gitti ve yani o da benim yanıma geldi. Ben Uther, şövalye komutan. <laughs> Ya umurumda değil. Adın ne olduğun, nereli olduğun, sefil. Sizin bu gereksiz güdülerinizi biliyorum. Ve yakında taze gevrek etini tadacağım. Bokumu tadarsın. Fireball. Immunity the poor. O zaman şöyle geleceğim. Bu biriyi koyacağım. Ve atacağım. Sonra dedem.
Yapacak hiçbir şey yok ya. Lancer Boy. Şöyle köşeli gelsen 6, 2. Şöyle gelsene Lancer Boy. Seni bir denek olarak kullanacağım. Gelebilen herkesi de yaklaştırayım.
Hey, hey.
Dedemi de yaklaştırayım şöyle. Acaba bu duvar bizi koruyacak mı? Bir deneyelim mi? Ananı sikeyim, korumuyormuş. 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 Oha.
Hey, hey.
Şöyle gel. Geri tepmeye bağışıklık falan var ya. Dede çok kötü oldu dede. Yanmıyor etmiyor dede. Blokladı. Lancer Boy. Seni şöyle alacağım. Sen de yanmıyorsun. Bir işe yarar mı lan? Silah yok, bir şey yok. Disarm. Okey. Tur gene bana geliyor. O disarmlandığı için. Sen var ya oyun. Sen var ya oyun.
Hey, hey.
Sen var ya. Oo, oraya döndün ama bir halta yarama. Atamıyorum onu. Lancer Boy. Vur. Oraya onu vuramıyor. Şimdi en son disarm atarız. Ya onu atmam lazım lan aslında. Oha bir dakika. Bizden birine vuruyor mu?
Immunity stun mı? Stun yemiyor mu? Dedem vur. Vurabildiğin kadar. Blokladı. Dert değil dedem. Bir daha vur. Bir kere yiyecek en azından. Ay. Şu an vuracak, ağzımıza vuracak. İtti alayımızı. Ama çok güzel bir şey oldu. Dedemin Lightning'ini yiyeceksin. Sersemletmeye karşı bağışık olabilirsin. Tamam mı? Ama dedemi buraya götürürsem Jips dedem oradan buraya gelir. Gelir. Yavrum sen şöyle bir öne git. Tamam mı? Sonra bunu bir tane vur. 5. Sen ne güzel vuruyorsun. Bir dakika. Şöyle çekil. Gel gel, bir şey olmaz. Geri itilmiyorsun. Ama ağzının ortasına şunu atsam bir boka yaramaz. Uter. Taşı da kırmış oldum. Neyse. 20k puana Güray'ı komple def etmek mi istiyorsun? Ne? Yok canım. O kadar da değil. Spoiler atmaz canım. Kaçındı mı? Dedem bir kere vur be. Aa. Arkadan. Uy, arkadan. 4 AP de çok lan. 3 AP şuraya gel bari. Gene vuramayacaksın. Oğlum 2 AP'ye gelsen gene vuramayacaksın. 3 AP. Dedem teleport da atamıyor. Bir sonraki tur atar. Gel şöyle. Yön şaşırtması yapalım.
Başka yapacak bir şey yok. Willpower -1 attı sadece. Hiçbir şey değil. Lan şunlar dip dip olması kötü oldu şimdi. Dedemin şeyi geldi mi? Ha, dedemin tur Lightning'i bir sonraki tur gelecek. Şöyle bir çaktım. Bir boka yaramadı. Bir tane vurdum. Sonra bir hamle geriye gittim. Geldim. Bakayım. Felç. Okey. Okey. Etkisiz hale getirme şu an yapabiliyorum. 3 vuracağım. Etkisiz hale getireceğim. Direnmiş mi? Kaç. Gel buraya. Oraya kurmama izin vermiyorsun. Bundan da kaçınıyorsun. Şöyle geliyorum o zaman. Dede. Arkası sana dönükken. Ha? Ha dedem arkası dönük. Dede sen ölmezsen var ya. Çok iyi olacak. Aha ölmedi dedem. Aha kanamaya karşı dirençli olduğu için ölmedi. O zaman Lightning'i çakıyor musun dedem? Aa, resist çekti Lightning'i. O zaman en uzaktaki Lancer Boy'u buraya alsam. Dedemle onu değiştirsem. Okey. Lancer Boy. Tabii bu felç yemeyecek. Caliburn'u yeneceğiz. Yeneceğiz de nasıl <laughs> yeneceğiz? Canlı mı yeniliyor bu diyeceğim de yok. Yenileyemez de gitgide... Oy, ne yapıyorsun lan oğlum sen? Şöyle bir it bakayım. Yeri de itilmiyor. Ama dert değil. Uther. Sen şöyle arkadan bir böyle bir dayasan. Bir. Oo! Uther. İkinci daya. Az vuruyorsun ama öz vuruyorsun Uther. Şöyle gel. Sen bir vur bakayım.
Ya blok da yemez ya. Ha? Canman kalmadı ya. Canman kalmadı ya. Canman kalmadı ya. Hiç dert değil. Hiç dert değil. Dedem öldü. Bu bir tık dert. Uther'e kalan iksiri içiriyorum. Ardından Uther'e kritik şansı içiriyorum. Lancer Boy. Lan Lancer Boy sen yetişir misin? 4 AP. Bir dakika. 4 AP sen yetişirsin gel. Bir vurdu be. Uther. Bir şunu vur. Bir düz vur. Oy. Lan. Yetişip bir tane vursam bence öldürürüz ha. Herkes kritik vurdu ama yetmedi. Düşmanın turu come join the other. Oo. Willpower mı attı? Hiç dert değil. Uther'e kestireceğim lan seni. Gel. Sakın kritik atma, sıçarım çarkına. Uther'e kestirecektim ya. Embesiller. Kim embesil lan? Kim embesil? Sen benim dedemi öldürdün pislik. Kafanı alırım senin. Kafanı. Sonunda. Umarım doğru olanı yapmışımdır. Senin için Green. Green. Dedem çok kötü yattı yere ya. Onlar şey mi? Süs mü hocam, hiç alamıyoruz mu? Yağmalamak ya da yağmalamamak soru bu. Ne diyorsunuz? Alalım mı almayalım mı Ejder'in kalbini? Kafasını kestik, bir de kalbini alalım mı lan? Dedem öldürdü.
Oyunun hikayesinde bir şey değiştirecek çünkü bu. Ne yapsak? Aldım. Ya. Acımasız biri mi olduk? Daha iyisi için bunu yaptık. Daha büyük iyilikler için. Cüce bize acımasız dedi. The Caliburn Omen. İleri. <coughs> Ama ben hani onu şey amaçlı yaptım yani.
The deed was done.
Ejderha.
Uther delivered the dragon's head to prove his victory.
Anlaşma gerçekleştirdi. Zaferi kanıtlamak için ejderhanın kafasını teslim etti.
It was clear that Caliburn was dear to the council, for some cried out in horror and grief.
Caliburn'un konsey için bazılarının dehşet ve keder içinde haykırdığı açıktı. Aynen, kötülerin karşısında acımasız olmak gerekir.
Yet, to complete the prophecy, one action still remained, and Uther callously threw the head into the lake.
Yine de kehaneti tamamlamak için bir eylem hala kaldı. Ejder'in başını göle attı.
Vapor rose from the drying lake, purging all life from the once lush isle. An entire natural environment destroyed in one stroke.
Oo. Böyle yerin içinden böyle bir kaya gelmiş böyle buharlarla, sislerle falan.
To the Fae, every action had a purpose and a consequence.
Yaşamı yok etmiş. Excalibur böyle kupkuru bir gölün dibinde hani su buharlaşmış, öyle bir sıcak oluşmuş ki.
On the now dry lake bed lay Excalibur, radiant, pristine, magnificent.
Bir anda su buharlaşmış falan o buharlarla. Kurumuş bir gölün dibinde bir kaya ve o kayaya saplı Excalibur.
The wilted souls of the Fae suffered in bitter sorrow. They had lost their home, their exemplar. For them, the end of an era, but also the chance to start anew.
Bu olaylar Feyler için yaşamlarının, hayatlarının, kültürlerinin neredeyse sonuymuş.
Still, one last trial remained.
Sadece gerçekten layık olan kaçınılmaz zamansız bir ölüme meraklandırmalısın.
Only the truly worthy could lay hands on the legendary blade, lest they be branded with an inevitable, untimely death.
Efsane bıçağı gerçekten hak eden alabilir ya diyor. Ve
The hands that held it aloft showed worth in abundance, a man worthy enough to reunite that broken land, for none would again refuse Uther Pendragon.
Uther Pendragon. Kılıcımızı çektik. Uther Pendragon olarak kılıcımızı çektik. Evet. Kılıcımızı çektik. Şimdi ben envantere girdiğim zaman Uther'in elinde Excalibur mu olacak? Crimson Longsword var. Excalibur nerede? Ben Excalibur'u boşuna mı söktüm oradan? Dön.
Wow.
Uther returned to Folkestone Palace, surprised to see the gathered lords waiting for him, for Excalibur.
Uther saraya döndü. Lordların onu beklediğini gördüğünde şaşırdı. Excalibur için.
None had been certain the knight would return, but their collected presence was deeply significant.
Hiçbir şövalyenin geri dönemeyeceğinden eminlermiş. Ancak hani tam emin değillermiş ama toplanan varlıklarının okey.
The lost hope of broken Britannia had begun to reawaken.
Senin çevreni onu bekliyorlardı Excalibur'u getirmesi için. Ama geri dönüp dönemeyeceğinden hiçbiri emin değildi kesin olarak diyebiliriz. Lordlar lütfen. Lordlar ve lütfen Sir Uther. Hoş geldiniz tekrardan. In the name of the realm of Kent, its folk and fair el derken kadın sesini kesti, sözünü kesti birisi. <laughs> Lütfen. Yeteri kadar bu tiratınızı duydum öncesinde. Leydim. Is that, bu gerçek mi? Yani o mistik, o kılıç senin ellerinde Uther. O kadar olduğunu düşünmüyorum Kayden. The Slaying of the Dragons, the Fulfilled Legend. <laughs> Bir dragon'ı kesmek ve onun kafasını ayaklarımın altına almak daha güzel yani daha gerçek hissettirdi. Gorlas Estera, the holy her name. This sword will bring renewed faith of all of the Britannia. Right, Dorian? Yani hocam senin tipin bir bozuk. Domuz gibi bir tipin var, suratın var. Hani senin dediklerine çakmasını yapıp satalım mı Excalibur'u? Excalibur pazarda satalım. Yes! Praise it Britannia! Proud her wisdom, so Uther has fulfilled the prophecy. Thank you for bestowing us with such a gorgeous wife. Bunu böyle seslendirmek istedim çenesinden ötürü. <laughs> Lan niye geçtim ki okumadan? Which is why all of you were summoned. Buraya neden geldiğinizi biliyoruz. Hiçbiriniz bunu hayal edemezdi. Bugünleri görmeyi hayal edemezdi. Ama Excalibur şu an bu çağda bizi birleştirdi barış için. Tek bir barış için. Bir şeyler yani. Dış görünüşle yargılamam mı? Ama yargılamadım ki. Sesi öyledir diye tahmin ettim. Britanya falan ya, beni takip edeceksiniz tabii bırakayım. Kimi takip edeceksiniz? Mercia'nın yanına duracak Northumbria'da. Beers or Sham are... Okey tamam.
Go ahead, Dorian, say it. Angelia, please to support Mercia. The one who hold the sword is deserving of the Ivory Tower shield. <laughs> Kent also views the stands with Mercia. Excalibur has found its omen and I conquer. Rise, Sir Uther Pendragon. Pendragon. You carry the fate of us all. Sen bizim kaderimizi, inancımızı taşıyorsun. Kutsallığı taşıyorsun. All three realms are now with you. Tüm üç toprak, diyar seninle birlikte. Hepimiz biriz. Lordlar ve leydiler. Sizin güveniniz, inancınız, yani işte eski takmıyorum yani. Ben yani Uther Pendragon yani. Hani bu Mercia'yı birleştirmeyi, bunları toplamayı, etmeyi, yani sizin barışınızı yani okey yani ben halledeceğim bunu yani. <laughs> Adalet içinde ama adaletle. Marvelous! Now this council has come to its senses. Shall we see its purpose to take shape? At once, my scouts have reported suspicious activity in Wessex that points to Tintagel Castle. Tintagel Castle'da bunun gözcüleri bir şeyler de yakalanmış. The prince here believes that to be a risky move. Yes, Gorlius envoy told me once that Igraine was behind. <laughs> Bu çocuğu hep böyle pislik pislik okuyacağım konuşmalarını. This is it man invade Wessex and make them pay. Bunları o biraz öyle bir herif biraz. O biraz öyle bir herif. I will signal for the armies to approach. Okay. Lady Igraine'in güvende olduğunu falan fişmekan her şeyi bir şey yaptığı zaman orduları kontrol edeceğim. We shall. Okay. Dedi ki konsül olarak ve her şey olarak işte Excalibur sende, işte konsülde söz hakkın var, stratejilerimizi sen yönet, işte sen bizim Maraşelimizsin, genelkurmay başkanımızsın, şunu musun, bunu musun. Yunus, bunları biraz küçük harfle yazarsan daha mutlu oluruz. Hadi hazırsak başlayalım dedi. Ve lütfen, lütfen, evet.
Igraine.
Igraine barely believed Gorlois' words. Heads of all who defy me, bring glory to your maker. I, Emperor Gorlois. Your duty is set. Go. Ours is the throne. But his coughing, his sickly voice, something was wrong. It is time, my lady.
Gorlois Gorlois imparator olduğunu söylüyor.
Gorlois, you can still end this madness. This isn't you.
Igraine'in aklını çelmeye çalışıyor.
Me. Now you claim to know me. Pray why? Azoth will deliver this plane from mediocrity. My lord, listen to yourself. You
Olaylar olaylar.
hypocrite wench. You knew of my innocence and did nothing. I came to you in good faith. I wanted us to help each other.
No of my innocence and
Yet my brother lies dead, all because you and your degenerate knight shared a forbidden lust. Indeed, I erred, Gorlois, but nothing can bring him back. Don't be so certain. The wonders the lost art can work. Igraine tried to escape, but was held too fast. Your loyal lapdog has fetched my precious Excalibur.
Igraine'in ağzına sıçacaklar.
Now, as for my earlier vows.
Igraine'in ağzına, Igraine'i zihnini becerecekler. Yemin ediyorum Igraine.
Igraine shrieked at Gorlois' dagger, yet his cut was careful, almost gentle. This will be over once you've made your offering.
What's happening?
Consider it my compensation for the trouble you caused me. Now a little from me. You are out of your mind. On the contrary, the blessing we'll bring into this world is clear.
Herif çok büyük psikopat. Herif çok büyük psikopat. Herif çok büyük psikopat.
The guards dragged Igraine away as Gorlois announced, "It is time.
It's time.
Prepare the machine.
Prepare the machine. Prepare for advent of Azoth.
Prepare for the advent of Azoth."
Adam çok psikopat. Yemin ediyorum azot azot azotta hani net kafaya takmışsın bu kadar ya. Ölmüş gitmiş herif ya. Yok azot mazot sana. Bakalım yeni eşyalar bir şeyler var mı? Güzel bir şeyler. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.